Kardeşim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ya sen Sağlık Bakanlığı'nda mı çalışıyorsun sen?
Bak şimdi döneceğim şimdi.
Akuva! Niye zıplıyorsun lan? Bir bıraksana 2 dakika.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Hiçbir oyuncu sahneyi benim gibi dolduramaz.
Senin kafanı
Selam arkadaşlar. Bugün ormanda kha'zix oynuyorum abi, yeni kara sattı falan. Yeni draklarla ne olacak çok merak ediyorum, yeni itemlerle. Zaten tek atan bir şampiyon. Karasat girdim. Şu an ekrandadır zaten rünlerim. Çok efsane bir video sizleri bekliyor abi. Onun dışında 19 Kasım saat 21.00 yani akşam 9'da canlı yayındayım. Twitch'teyim. Twitch şey olanları beklerim abi. Yoruma sabitlemişimdir linkte. Onun dışında abone olanlar zili açarsa çok tatlı olur. Çok teşekkür ederim. Onu kontrol edelim. Efsane bir montajda sizleri bekliyor abi. Şimdi kuşlarıma gideceğim. Karşı ormancımız Jarvan. Biraz sıkıntı bir hero. Umarım tank çıkmaz. AP AD çıkarsa direkt teklerim, hiç affetmem. Tank çıkarsa beni zorlar ama tekli hedef olunca hiç sıkıntı yaratmaz bana. Bakalım. Şimdi bunu aldık. Bizim topta try var. Try dönmüş mü lan? Sıra flash'ını bile atmış. Oha. Neyse şu kurtları keselim. Tekli hedefe düşsün bu. Gromp'u da alacağım. Çünkü artık can ve bilmem ne zımbırtısı veriyor. Mana veriyor. Maviden sonra bir Gromp dönebiliriz. Sonrasında Yampiri'ye gideriz. Hızlı alabilirsek. Yine bir double daha çakam. Canımız da olsun hafiften. Şimdi mavi. Botlu durum ne? Zarat almış support'a. Bana ormanı saldı. Çok teşekkür ederim eğer bu videoyu izlersen Zarat'cığım. Şimdi moruk maviye vurduk. Bir K canı kaldı. Buna çarpı atsam mı diye düşünüyorum. Atmayıp bir tane pot bassam daha makul olur bence. İkinci çarpım geldiği zaman Gromp'ta atarım onda. Şimdi moruk bundan 3 olamayacağız zaten. Şunu aldıktan sonra kaç saniye var çarpın. Neyse başlayalım. İnşallah yetişir sonlarına doğru. İkinci çarp birikmişken atarız. Yoksa şu tam 2 olmadan atarsak bayağı bir bekliyoruz yine. Yani 2 çarp olur da atarsak kaç? 45 saniye mi ne bekliyoruz da atmaya gerek kalmadı lan. Toptan kill çıktı. Çıkız baba, can durumun ne? Can durumun güzel. Bottan da birebir bir kill çıktı. Sen buraya totem attın ama adım kadar eminim. Totem var. 7 saniye say. 6 5 4 3 2.
Dumane, her dermeşi dumane.
Peşmerge bedene bidane, peşmerge.
Lanet olsun adamım. Ucu ucunaydı ya.
Unutursun için yalan.
Canım çok kaçtı, canım çok sıkıldı şu anda. Neyse, yapacak bir şey yok. Yampirimizi alalım. Oradan bir de deneriz abi. Vallahi bak şu an.
Benim morali 0 0 0 0.
Şunu tık. Ana o ne? O ne?
Pıttığına gol attım. Gel bir yanak ver.
1Q 1Q da atabilir misin? Ah. Bizim adam gelecek inşallah. <laughs> Bizim Ziggs'in oyundan haberi yok. Keşke manan da yokmuş kardeşim, orada güzel kaçtık Brand'in zımbırtısından. Şimdi Brand'cim sen bana o hareketi yaptın ya. Ben sana gelmem misin tekrar? Tak güzel manasını da harcadı.
Puh, puh, koydum. Ulan dilimi ısırdım. Senin ecdadını
Çok güzel oldu. Şimdi alttaki ampiri duruyorsa dursun. Dursun abicim. Şuraya bir totem atmak istiyorum birazdan çünkü bana gelecek bir zervan var. Oh my gosh.
Selam aleyküm sevgilim benim. <laughs>
Aleykümselam.
Oh, kes yap kes bak vurula vurula.
Niye kavatsın lan sen?
<laughs> Oğlum atlaya atlaya kestik lan ikisini. Çok güzel oynadık, çok güzel. Şimdi moruk Yampiri de aşağıya gitti, o da üste gitti. Baktı çarp da atamadı benim gibi. Şimdi ne dedik? Draktharr alacağız. Draktharr'ım. Toptaki adam iki kere ölmüş. Kanka sana gelmem lazım artık, farkındayım. Hemen rotasyonumu çevirdim sana. Brand bir bota gitmiş. Yapma be işte o komboyu yersen Brand'den. Allah'tan 3. skill atamadı, patlamadı ha. Ay. Try'cım sana geliyorum. Vakit kaybı değil mi sana gelmem? İşte böyle ezilen adamın da böyle buyu var. Totemleri attırmış adama. Adam gayet güzel oynuyor. Neyse Brand'e gelelim abi. Olmadı karşı ormana bir sürpriz yapalım mı? Şurada yakalar mıyız? Yakalar mıyız? Sanmıyorum ama. Yapacak bir şey yok. Şunun kuşlarını çalalım. Belki Brand'e deneriz buradan, emin değilim. Her an bir yerden Jarvan çıkabilir. Onun korkusu var içimde. Şunu alacağım. Aha topta Jarvan. Alo. Oğlum adam ölmüş zaten lan. Bırakın lan o adamı. Aha nasıl lan? Ne alaka lan? Kanka yaklaşıyorum sana. Helal olsun be aslanıma be. Ölme la. Aha.
<laughs> Çok güzel yaklaştı o kuşum be. Helal lan trancım sana. Helal lan kuşuma. Aşkım bir yardım istiyor, hemen bir de gitmem lazım. Oradan karşı maviye deneriz. Çıkış ver bakayım bana enerji bir şeyler. Kardeşim geliyorum. Sıkma sen canını, şöyle bir kram bakalım. Totem batan var mı? Bir şey görünmüyor. 6 level adam. Koridor itecek mi? Koridor itecek ama o da base atacak gibi doğdu içime. Aynen öyle. Karşım alan base atıyor ama attırmam.
Bak o bilgisayarından o CD koyduğun yerden bir an bir bakmışsın kafayı çıkardı, aklını alırım senin.
Yorarım ben onu. Bak bak şu an nasıl silini oldu bana. Şimdi karşı mavide Jarvan'ı yakalayabilecek miyiz şu an? Alıyorsa almıştır, Gromp'undadır. Almıyorsa hop.
Nereden çıktın lan sen yine? Ben senden kurtulamayacağım mı lan?
Daha var oğlum maviye, dur. Dur oğlum dur dur dur. Çok vuruyoruz. 4 level adam, biz 6 leveliz. Normalde bu kadar vurmamız. İyi vurduk, iyi vurduk.
Gelsinler, önemli değil, önemli değil. Gelsinler kardeş ya. Gelseler ne olur ya.
Öyle lan.
Ne yiyor ne içiyorlar bunlar ya.
Bırakmayacaktın aslanım tek başına. Tak tak tak.
Kalbim vuruyor tiki tak tak.
Seni bir MSN'e atamadım. Ata benziyor karı lan, öyle karı mı olur oğlum? Gözü bir tarafa bakıyor. Ağzı gözü çarpılmış.
Çok temiz oynuyoruz şu an. Bir ejder alsak mı diye düşünüyorum ama bilemedim. Şunu bir alalım, sonrasına bakarız abi. Pasifine dünyaları yakarım. Şimdi moruk ejderi aldık. Buradan mid deneyebilirim. Mid aşağı tarafı totama attı ama o ne lan? Bunlar ne oğlum? Allah'ım ya Rabbim, yemin ederim tırstım ya. Dedim Bert geldi dedim. Şuraya bir totem attı o adam ya. Bir gir bakayım, bir deneyelim. Çok güzel skillini kullandırdık adama. E'sini kullan. Şu an Q'su kaldı sadece. Ne alaka? Q Q.
Niye flash attım onu da bilmiyorum fakat attık yani, bir şeyler oldu.
Bunu da aldık. Karşı takımın içinden geçiyoruz beyler ve bayanlar.
Bak annene pedal takar piskilet gibi çarşıda tur atarım. Beni gece bağırtma binada s*** belanı bak.
<laughs> Haklısın moruk. Bir şey demiyorum. Aha şimdi adam öldürdüğümde ben görünmez mi olacağım? Aktif pasif yok bunun. Oha çok iyi lan. Harbi öyle mi olacak? Bakalım. Bekliyorum abi. Draktar'ın pasifi öyle. Adam öldürürsen görünmez yapıyor seni. 1,5 saniyeliğine az da değil ha. Bizim takımda sadece kasan benim. Kardeşim geliyorum. Geliyorum bakalım ona.
Ayrıl minyonlardan. Ayrıl minyonlardan.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Görünmezim. Bir daha bastım, bir daha görünmezim. Yok artık. Çok ulti, çok OP abi Draktharr'ın pasifi. Amanın Allah'ım. Kardeşim bottan bir kill çıktı, ben geldim Garanciğim orada. 3 kill'i var Garanciğimin. Tutun onu. Tut kollarımdan. Tut kollarımdan. Bak girdi sana. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Asist alsam da geliyor görünmezlik. Vay anam vay. Vay anam vay. Vallahi çok fena oynuyoruz ha.
Messi bu adam neyin nesi?
Ne için? Keke. AFK mi kalmış? Jarvan mı? Al tamamen jungle diyor. Tabi lan. Manyak. Ama AFK bırakmışız. Arkadaşlar bekleyin. Ben de olsam ben de kalırdım. Aha Thresh yaklaşıyor bana buradan. Ya illa attıracağım bana o flash'ı değil mi? İlla attıracağım bana o flash'ı ha. Kardeşim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ya sen Sağlık Bakanlığı'nda mı çalışıyorsun sen?
Bak şimdi döneceğim şimdi.
Akuva! Niye zıplıyorsun lan? Bir bıraksana 2 dakika.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Hiçbir oyuncu sahneyi benim gibi dolduramaz.
<laughs> Senin Allah belanı vermesin senin. Namlu mu çeviriyorsun? Top tüfek mi çeviriyorsun? O nasıl çevirmek? İlk defa böyle bir şey görüyorum ya. Aha Garen geliyor. Aha Garen beni keser. Kesin keser o çocuk beni. Ana ne arvadını? <laughs> Lan sen şaka mısın?
Senin yerine bir köpek doğaydı lan. İki kediyi kovalardı.
Niye öyle yapıyorsun? Senin gibi ejderhanım ben. Aha Garen sağlara indi topladı lan. Helal olsun lan. Neyse bu bölümümüz iyi oldu abi. Biraz unlucky bölüm oldu. Çok garip bölüm oldu. Şimdi ne yapsak? Garen'i kesmeyeceğim. Garen kill alsın. Bir heveslensinler. Bir ejderi alsak mı diye düşünüyorum. Alalım abi, ne olur ne olmaz. Sen az önce geldin beni kestin değil mi lan? Senin yüzünden öldüm. Gavat. Ne oluyor orada? Aa, Garen'e bak Garen'e. Baba adamların mavisi falan duruyor büyük ihtimal. Çünkü adamların hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey yok. Şunu bir alayım. Pasifimiz bir de kalsın. Gromp'unu da çalalım. Şimdi atlayacağım arkaya. İzleyin. Bunların hepsi timing arkadaşlar. Bakın. Bakın. 2 saniye, 1 saniye, hop adam burada. İzle.
Oh my gosh. Oh my gosh. Draktarla bir koyduğum nasıl yavaşladı gördün mü? Oh. Dur yazayım şimdi. Garen kasırsa alırlar. Dikkat takım. Yalandan aldan yazdım ki FF vermesinler moruk. Lan çok zekiyim ha. Dur hatta Xerath'a da diyeyim de kardeşim biraz geber, video çekiyorum ben diye. Allah. Tamam Garen öldürsün onları. Arkadan Brand geliyor şimdi. Beni görmediyse eğer. Aha ölmedi lan. Niye ölmedi lan hemen? Moruk sen onu öldür. Ben de bak bilerek girmiyorum. Kaçıyorum. Alırız normalde biliyor musun? Bana mı sövecek? Ölüme yürüdüm diyor. İyi iyi fark etmedim moruk. Tık. Oha atlayacak. Şimdi ne yapalım? Şu üst tarafı da bir temizlemeden şunlardan gideyim bir kill de alayım bekle. Oha. Sen ne yaptın moruk ya? Sen açmışsın kendini. Ha 9 kill. Vade aldı bizim çocuk. Seni keseyim mi? Seni kes. Seni bir keseyim, sen bir akıllan tamam mı? O ne? O ne? Senin orada ne işin var? Şimdi alacağımız item ne biliyor musun? Saldırı ve yetenekler kalkana sahip hedeflere fazladan 50 artı %40 ilave fiziksel hasar verir diye bir item çıkarmışlar. Garen'in W'su kalkandır arkadaşlar. Bunun attığı W kalkandır Thresh'in. Bunun bastığı EQ W'su, bunun W'su da kalkandır ama AFK. Şimdi yapmam gereken şey ne biliyor musun? Bizim adamların ölmesine izin verip benim sinsi gibi aradan gidip killleri tek tek çıkarmam olacaktır. En zevkli olayımız bu zaten. Tek atma şöleni izleteceğim sizlere. Bir yandan da 16 level olursam şu W'muzu da geliştirelim. Çok daha rahatlayacağız. Şimdi gidelim. Karşı ormana girelim bakalım. Ne güzel atlıyorum böyle. Tak. Garen'den senden sonra görüşeceğim keke. <laughs> Nasıl yardım istiyor? Geliyorum güzelim. Garencim kesemiyorum ne şu an zaten adamı kolay kolay. İtemi bitirmeden zor keserim de. Oy. Oy. Neyse bizim takıma da şey yapmış oldum. Hani denedim ki kesemiyorum gibisinden bir algı verdim. İyi iyi. Benim lan oğlum bırak peşimi mutant. Oo ne güzel zıpladım lan öyle. Daha adama dalmadan tutuşturu bıraktı ananı arvadını. Geber lan orada. Aha. Neyse iyi kuşlarımı aldım. Jin orada, Jin orada. Dur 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 dur. Bak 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 kule almaya çalışıyor orada. Sinsi sinsi.
Bırak lan bu adamı bana. Gerisi sizde. Gerisi Garen Garen. On, indir bunların hepsini öldür kardeşim. Yaparsın sen, inanıyorum ben sana. Allah belanı vermeye. Olmadı be. Moruk hemen şu brandi yok etmem lazım. Xerath. Bir şey diyeceğim moruk sana. Hadi eskili, hadi eskili. Hop. Keşke basmasaymışım şeye görünmez diye. Hız kazanayım diye dedim ama Draktharr'ın pasifinden büyük ihtimal kazanıyoruz biz bu hızı. Gerek yok böyle şeylere. Çıkılap. İleri yerler mi? Oy nasıl kaçıyorsun sen öyle? Ay hoş geldin. Çok gittim. 3. Quadra'yı alırım ama. Vay god vay. Şimdi bizim itemi aldım. Sonra alacağım item ne olacak? Gecenin kıyısı alalım abi. Üstümüzde bir kalkan çıksın. 210 bin, 210 bin. Ah zaten. Bu arada arkadaşlar niye 210 bin diyelim ki? Niye 215 bin demek varken niye 210 bin diyoruz ki? <laughs> Nasıl? Ulan ogün, ulan ogün. Şu ejderi de alalım. FF vermesinler. Oh my gosh. Şu görünmezliğe bakar mısın ya? Yok böyle bir şey moruk. Moruk bırak bırak. Ama nerede sizin gibi takımın Allah belasını vermesin. Ölseniz ne olur lan? Ne olur ölseniz ya. Ha? Bak direkt bu Zhonya basıyor bu çocuk da ya. Ne gıcık bir şeysin sen ya. Ne güzel tak tak tak. Aha. Garen geliyor. Kaçın. Geberin lan. Adamsın lan Garen. Yapıyorsun bu sporu ha. Öldür oğlum onları. Oyo da gitti. Tamam sen onları kovala, ben de Jhin'i kesem. Şşş. Şşş. O sesi benden isteyemezsin moruk. Lan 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 dur, flash atmana gerek yoktu manyak çocuk. Bak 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 bak. Eskilim gelsin. Atlayacağım kafana. Gerek kalmadı. Tak. Garen geliyor değil mi bana? Öleceğim bilerek Garen'e öleceğim böyle. Nasıl kesiyor oğlum bu beni ya? Oo, ondan hasar yemiyor. Hem bu var hem o var hem canı var hem ayakkabı almış. Vay anam vay. Direkt yok etti demedim ya, hasar vuramadım ha adamı, fark ettin mi? Kesecektim, ciddi kesecektim. Hadi Garen, hadi bitirtmelerine izin verme Garen. Aha. Dönüyor. Dön oğlum. Aha. Aha. Ölmedi lan. Helal lan aslanım ha.
Geri zekalı, niye ölüyorsun? Bak nasıl vuruyorum, nasıl vuruyorum. Nasıl vuruyorum? Vuramıyorum. Hop. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, şu an sesimi duyanlar varsa kapatmadan önce tam ekrandan çıktınız ya. Kekem bak bakayım like atmışmışım da. Şunu söyleyemiyorum zaten, like atmışmışın. Atmışmışın. Oh. Neyse, abone de olmuşsan çok tatlı. Her şey gayet güzel. Stabil. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz. Aşağıda Twitch linkim var, ona da gelebilirsin, takip edebilirsin. Bay bay. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.